Taif'e gidiyordu Peygamberimiz. Taif onları dışlıyordu, taşlıyordu. Peygamberin ayakları kanıyordu. Zeyd bin Haris etten bir duvar örüyordu. Önünde etten bir duvar örüyordu. Gelen taşlara karşı göğsünü siper ediyordu. Yüzünü, alnını siper ediyordu. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne, bedenine veya burnuna veya alnına bir taş gelmemesi için koruyordu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Taif'in dışına gidiyordu. Taif'te kimse icabet etmiyordu. Bağın bir kenarına kendisini zor atıyordu. Zeyd bin Haris de oturmuş istişare ediyorlardı. Uzaktan bir insan koşarak geliyordu. Ninovalı bir genç. Ve o insan Peygamberimizin dizinin dibine oturuyordu. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a soru soruyordu. Sen kimsin? Ben diyordu gönderilen Allah'ın elçisiyim. Beni Allah gönderdi. Sizi bir ve tek olan Allah'a kulluğa davet ediyorum. Allah'tan başka taptığınız putlarınız, taşlarınız batıldır. Onları yüceltmeniz batıldır. Onları kalpten doğrulamanız ve onların yolunda mücadele etmeniz haramdır, batıldır. Sakın onlara kulluk etmeyin, ibadet etmeyin diyordu. Senin anlattığın ne ulvi bir davet diyordu. Senin anlattığını daha önceki peygamberler de anlatmıştı. Ninovalı olan o Yunus peygamber. Sen Ninovalı mısın diyordu peygamberimiz. Evet. Yunus peygamber de Ninovalı, Irak'tan bir şehirdir. Ve diyordu ki Addas, onun adı Addas'tır. Ben nasıl iman edebilirim? Ben nasıl Müslüman olabilirim diyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyordu ki ya Addas, gel la ilahe illallah de Müslüman ol. O kelimeyi söylüyordu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordu. Bir kişi iman ediyordu. Taif'te gördüğümüz o koskoca o kasabada bir kişi iman ediyordu.